Merhabalar. Bugün videomuzda e, Af- Özbekistan'ın Afganistan'la ilgili tutumuna değineceğiz. Ne gibi politikalar izledi geçmişten bugüne. Onlarla ilgili bazı değerlendirme yapacağız ve günümüzle mevzuyu bağlayacağız. Şimdi geçmişte Özbekistan e, Afganistan konusunda katı bir tutuma sahipti. Yani bundan önceki, yani Şevket Mirziyoyev'den önceki e, Özbekistan Devlet Başkanı İslam Kerimov Afganistan'a hiç taviz vermiyordu. Oradan herhangi bir mülteci gelmesi veya ondan oradan birilerinin vize alması çok, hiç kolay değildi. Hatta pek de mümkünatı yoktu. Zaten Özbekistan'a vize almak çok da kolay değildi normalde de falan pek çok ülkeden. Çünkü sıkı güvenlik önlemleri e, alınıyordu. Güvenlik politikaları uygulanıyordu e, Özbekistan'da. Bu son işte başkandan önce iki bin on altıya kadar diyeyim. Çünkü iki bin on altıda e, İslam Kerimov öldü ve yerine başkan olarak Şevket Mirziyoyev geldi. Şimdi Kerimov döneminde neden bu kadar katı güvenlik politikaları uygulandı? Çünkü Afganistan terör üretim merkezi gibiydi o dönemde. doksanlar boyunca. Yani Sovyetler Birliği bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Afgani-, Afganistan'ı işgal ettiğinde burada bir mücahit direnişi oldu. Bu mücahit direnişine Amerika destek verdi falan. Neyse. Bu mücahitlerden sonra yani şey seksen dokuzda e, Sovyetler çekilince bu mücahitler kendi aralarında çıkar çatışmasına düştüler. Yani gruplara ayrıldılar falan, işte Hizmi, Hizbi İslami'ydi, işte ne bileyim öbür tarafta Özbeklerin grubuydu falan. Herkes savaş ağaları böyle bir işte Taciklerdi falan, Molla Ömer'in grubu, işte Ahmet Şah Mesud'un grubu, Raşit Dostum'un grubu falan böyle gruplara ayrılmıştı. Yani o gruplara ayrıldıktan sonra da Afganistan'da iç savaş çıktı. İç savaş doksan iki doksan beş dönemi boyunca ülkeyi mahvetmişti. İşte o ülke mahvolurken o dönemde Taliban hareketi doğdu. Burada artı parantez açıyorum buraya. Taliban'la ilgili ayrıca bir video yapacağım. Hani detaylarını orada vereceğim. İşte, e, o yüzden de burada Taliban'ın e, nasıl doğduğuna falan e, detaylıca girmeyeceğim şu anda. İşte Taliban doğuyor o dönemde. E, doğduğu gibi de yavaş yavaş e, ülkede etkinlik kazanmaya başlıyor. E, Afganistan'da. Tabii etkinliği kazanırken de bölgede bir radikal hareket nüfuzu oluşmaya başlıyor. İşte çeşitli örgütler kuruluyor tabii o dönemde. E, radikal hareketler. İşte mesela Özbekistan'da Özbe-, Özbekistan İslami Hareketi, Tacikistan'da Tacikistan İslami Hareketi, Doğu Türkistan'da Doğu Türkistan İslami Hareketi gibi e, şeyler oluşuyor. Böyle gruplar oluşuyor işte. Afganistan'da da Taliban var. Sonra daha sonra El-Kaide kuruluyor gibi.
İşte burası bir terör üretim merkezi oluyor. Buranın üretim merkezi nasıl e, bir organizasyona sahip? Pakistan'ın Deobandi medreselerinde ideolojik eğitimini alıyorlar bunlar. Bu cihatçı ya da nasıl tabir ederseniz fundamentalist mi dersiniz artık. Bu radikal teröristler Pakistan'daki Deobandi medreselerinde ideolojik eğitimini alıyorlar. Ondan sonra Pakistan'ın kamplarında silahlı eğitim alıyorlar. Finansmanlarını da Pakistan sağlıyor. Ondan sonra da e, dünyada ya da kendi bölgelerinde eylemlere katılıyorlar. Tabii bu finansmanı şey de sağlıyor. Suudi Arabistan ve Körfez sermayesi de finansmanı sağlıyor bu hareketlere falan. Ee, işte bunda bu finansmanı alan, desteği alan, işte askeri işte eğitimi alan e, Taliban aynı zamanda mesela Özbekistan İslami Hareketi e, örgütüne de destek oluyor. İşte Tacikistan'a da Tacikistan İslami Hareketi'ne destek oluyor ki Tacikistan'da da o dönem gene iç savaş çıkıyor. Ülkeyi yakıp yıkıyor. Yani doksan iki doksan beş civarında o da o dönemde Afganistan'da da doksan beş, doksan dört, doksan beş, doksan altı o civarlarda savaş çıkıyor. Yani peş peşe iç savaşlar yaşanıyor bu ülkede. Ee, iki ülkede. Ondan sonra Özbekistan da bu iç savaşları yaşamamak için sıkı bir e, güvenlik politikası izliyor. Neler yapıyor? İşte Afganistan'a falan sınırları kapatıyor. Tacikistan'a da tabii kesinlikle mülteci hakkının olma, olmasını istemiyor. İşte mesela şehirlerin arasına böyle sınır kapısı gibi, ülkeler arası sınır kapıları olur ya, onun gibi şehirlerin arasına kontrol noktaları, kimlik kontrol noktaları e, şey yapıyor, kuruyor ve her yerde e, sürekli bir kontrol mekanizması oluyor. Çünkü bu dönem içerisinde mesela e, şeye Özbekistan'da terör eylemleri oluyor. Taşkent bombalamaları, Andijan olayları, işte Öz, Kerimova suikast girişimi falan. Yani bu tip olaylar olduğu için e, Özbekistan bu konuda çok hassas davranıyor. Yani öyle hale geliyor ki ülke güvenliğe o kadar önem veriyor ki bu sefer kendi halkı e, mağdur duruma düşüyor. Yani bu kadar sıkı güvenlik politikalarından dolayı özgürlükler kısıtlanıyor. İstediği gibi herkes hareket edemiyor. İfade özgürlüğü, din özgürlüğü. Yani din özgürlüğü tamamen, yani inanç özgürlüğü tamamen böyle kısıtlanıyor bir dönem. Çünkü mesela camilere on sekiz yaşından küçük çocukları almıyorlar. Kur'an kursları yasak. Ondan sonra sakal bırakmak yasak. Başörtülü, başörtü yasağı var pek çok devlet kurumunda, okullarda, üniversitelerde. Yani üç beş kişi bir araya gelip bir din konuşsa hemen şüpheyle bakılıyordu. Yani polisler sürekli bu tetikte bekliyordu. Yani herhangi bir, özellikle Fergana Vadisi buranın en e, hassas bölgesi, yani Özbekistan'ın en hassas bölgesi olarak Fergana Vadisi var. İşte o bölgede daha çok böyle bir e, tedbir durumu vardı. E, çünkü Özbekistan İslami Hareketi Pek çok işte okul bombalaması, meydanlarda bomba patlatma, işte silahlı eylem, ne bileyim bombalama falan gibi bir sürü eyleme karıştı. Tabii bu güvenlik politikaları meyvesini verdi ve e, Özbekistan İslami Hareketi'nin kurucu iki lideri Cuma Namangani ve e, Tahir Yoldaşev'i yakalayıp idam etti Özbekistan devleti. Yani bir nevi sıfıra indirdi gibi bir şey. Sıfır olmasa da çok zayıflattı, yani bitirdi. Özbekistan'da artık bir süre, bir zaman sonra saf bir güvenlik durumu yaşandı. Ama şey yoktu, açıklık yoktu, demokrasi yoktu, ülkelerle işbirliği, yani böyle bir dünyaya açılım yoktu falan. Pek çok alanda sıkıntı vardı bu konuda. Yani güvenliğe o kadar önem verilmiş ki böyle bir durum vardı. Hatta uluslararası ilişkilerde, özellikle uluslararası hukuk derslerinde falan gösterilir. Yani böyle bir ikilem söz konusudur. Yani e, güvenlik, güvenliğe e, şey yapan, ağırlık veren devlet insan haklarını e, engelliyor. Yani insan hakları konusunda hassasiyetlere e, önem vermiyor. İnsan haklarına çok önem veren devletler de bir anda güvenliği açık, güvenlik açığı oluşturabiliyor. Bu ikisinin dengesini iyi sağlamak e, gerekiyor devletler için. O yüzden de e, Özbekistan bunun dengesini sağlayabilecek durumda değildi. Çünkü daha yeni kurulmuş devletti. Yani bunlar bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlığını kazanmış devletler Orta Asya'dakiler. Afganistan öyle değil de daha önceden beri var da, yani bin dokuz yüz on sekizden falan itibaren, on dokuzdan itibaren e, bağımsız devletti ama Afganistan sürekli karmaşa içerisinde. Yani önce İngilizler, sonra Ruslar geldi, en son Amerikalılar geldi falan. İşte Afganistan'ın içinde bulunduğu karmaşa durumu tehdit yaratıyordu sürekli. E, bu tehdidi bertaraf edebilmek için Özbekistan sürekli böyle bir yaklaşımda bulunuyordu. Yani hep böyle güvenlik politikası. Ama daha sonra e, Kerimov ölünce iki bin on altıda, Aralık iki bin on altıda da şey geliyor. İşte Eylül'de falan ölüyor Kerimov. Aralık'ta seçimler yapılıyor. Aralık iki bin on altıda e, şey iktidara geliyor Şevket Mirziyoyev. Onun döneminde bir yeniden yapılanma ve açıklık diyebileceğimiz, hani Sovyetlerin son dönemde Gorbaçov'un uyguladığı Glasnost ve Perestroika denilen politikanın bir benzeri, yani aynısı değil ama ben böyle ifadelendiriyorum. Yani bir açıklık ve yeniden yapılanma e, politikası uygulanmaya çalışılıyor. Bu kapsamda komşularla sıfır sıfırın politikası, işte içeride özgürlüklerin tanınması, yani inanç özgürlüğü, başörtüye biraz tamamen serbestlik sağlanmadı ama biraz serbestlik sağlandı. İşte camiye çocukların da girebilmesi falan, böyle sakaldı, şuydu, buydu, bunlar gibi bazı gelişmeler oldu. Tabii bir Norveç olmadı Özbekistan ama yani bir takım gelişmeler yaşandı. Yani hala da yaşanmaya devam ediyor. Ama bizim şu anda konumuz şu.
E, komşularla sıfır sorun. Bizim bizden yola çıkarak verdiğim ifade bu. Hani bizim ülkemizde de bu uygulandı ya, yoksa onlar öyle adlandırmıyor. Hani kom-, iyi komşuluk ilişkileri kurmaya çalışıyordu Özbekistan. İşte önce Orta Asya politikası, First Central Asia denilen önce Orta Asya politikasını uygulamaya e, koydu. Tabii bu Orta Asya benim her zaman böyle coğrafi, böyle siyasi sınırların değil de kültürel e, ve, co- ve bir takım coğrafi sınırları kapsayan bir alanı ifade ediyor benim için. Yani o yüzden Afganistan'ı da ben Orta Asya'ya alıyorum. Özellikle Kuzey Afganistan ya da benim güzel, yani genel olarak e, şey Güney Türkistan denilen bölgeyi de ben içine alıyorum. İşte Doğu Türkistan'ı da alıyorum. Tataristan'ı da içine alıyorum. Yani Hazar'a, batıda Hazar'a kadar olan, doğuda işte Doğu Türkistan'ı da içine alan bölge. Kuzeyde Kazakistan'ın stepleri falan, işte kuzeybatıda Tataristan falan, güneyde Güney Türkistan falan. Bu bölgeyi içine aldığı için Orta Asya olarak burayı algılıyorum. İşte Özbekistan da bu kapsamda bu bölgede iyi komşuluk ilişkileri e, geliştirmeye çalıştı. Bu beş yıl içerisinde Afganistan'a hiç tavizi olmayan Özbekistan yavaş yavaş Afganistan'la bir işbirliği içine girdi, bir zemini bulmaya çalıştı. Yani Eşref Gani yönetimiyle, Hamid, Hamid Karzai yönetimiyle, işte Eşref Gani yönetimiyle yani bir şekilde e, bir işbirliği zeminini yakalamaya çalıştı. Hatta Afganistan'da barışı koruma e, a, sürecinde ee, Özbekistan aktif bir dış politika izledi. Hatta Taşkent'te yetmiş ülkenin katıldığı bir uluslararası konferans düzenlendi. Hatta burada bir Taşkent Deklarasyonu yayınlandı işte. Bu kapsamda e, ülkede barışın korunması için el, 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 e, devletler elinden geleni yapacak falan tarzında sözler verildi. O yüzden hani e, Özbekistan'ın politikası değişen bir seyir izledi. Yani tam bir tersine dönen bir e, politika izlendi. İşte bugüne kadar gelinen durumda böyle bir durum vardı ve şimdi şimdilerde e, iyice e, bir işbirliği, ortaklık zemini e, oluşturmaya çalışılıyor. Hani Taliban'ın Afganistan'da şu anda iktidarı ele geçirmesi de Özbekistan'ın e, Afganistan'a bir e, mesafe koymasına sebep olmadı. Aksine Afganistan'a karşı e, yine ılımlı yaklaşmaya devam etti. Hatta Afgan hükümet güçlerinden bazıları işte bu şey Taliban'ın e, Kabil'e falan girmesi, Mezar-ı Şerif'e girmesi, yani Taliban'ın ele geçirme, ülkeyi ele geçirme sürecinde mesela e, yirmi iki e, askeri uçak, yani savaş uçağı ve e, yirmi dört tane askeri helikopter içerisinde beş yüz seksen beş tane e, Afgan hükümet ordusunun bulunduğu, işte bu grubu Özbekistan'a gelmesine izin verdi. Onun öncesinde zaten Raşit Dostum ve seksen dört adamına da izin vermişti. Normalde yani bunlar anlamlı neden? Normalde Özbekistan kesinlikle sınırından içeri e, kuş uçurtmayan bir devletti. Şimdi durum öyle hale geldi ki yani az da olsa insanlara yani geçiş veriyor. Yani Taliban'dan kaçan insanlara geçiş verdi. Ama bir yanda da Taliban'la da iyi ilişkiler kuracağının sinyallerini verdi işte. Biz işte Taliban da zaten burada e, illaki Taliban'a karşı bir hani sanki boyun eğiyormuş gibi bir durum yok. Yani Taliban'dan da Özbekistan'a yönelik bir e, zeytin dalı mı desem artık, yani bir olumlu yaklaşım geldi. Çünkü Taliban yeni dönemde eskisi gibi olmayacağını söylüyor. Tabii ben buna güvenmiyorum ama şu anki davranışları bu yönde. O yüzden de Özbekistan'a da yaklaşımı ılımlı oldu. Çünkü de yani iktidarı ele geçirmek bir yerde evet bir şey ifade eder ama her şeyi ifade etmez. İktidarı ele geçirdiniz, bunun devamlılığı şart. Devamlılığı için ne yapacaksınız? Yani bir destek, meşruiyet sağlamanız lazım. Şimdi kalkıp ilk günden herkesin hakkını gasp edip insan hakları ihlalleri yapsa, doksanlarda yaptığı gibi yapsa hemen e, tepesine çökecekler. Zaten her dünya bahaneye arıyor yani Taliban'ın tepesine çökmek için. O yüzden de e, şey yapmadılar. E, ılımlı yaklaşmaya başladılar şu anda. Belki de iktidarlarını sağlamlaştırdıklarında asıl amaçlarını e, te- tekrar hayata geçirmek için çabalayacaklardır. Asıl amaçları ne? Önce Afganistan'da, sonra Orta Asya'da, sonra Asya'da ve sonra da bütün dünyada bir İslam devleti kurmak. Yani Taliban'ın bu eskiden beri olan, ilk kurulduğu zamandan beri olan amacı buydu. Yani şu günlerde de böyle bir açıklama yapan e, vardı da sonradan düzeltildi bu. Şimdi bizim amacımız sadece Afganistan, o yüzden biz başka ülkelere tehdit oluşturmayacağız gibi bir açıklama geldi Taliban'dan. Yani ben tabii ki şu anda bunları samimi bulmuyorum. Çünkü günü kurtarmaya çalışıyor Taliban ve kimse ona bir şey demesin diye uğraşıyor. İşte karşılıklı Özbekistan'la böyle bir şey diyalog zemini oluşturuluyor böyle bir durumda. Ondan dolayı Özbekistan'ın yeni politikası e, Taliban'la bu sefer bir e, diyalog zemini oluşturmak. Çünkü buna mecbur. Yani çünkü e, dediğim gibi radikal hareketler her zaman Özbekistan için bir tehdit. Bir şekilde masaya oturup radikal hareketlerin ülkesine tehdit olmaması için ya artık işbirliği mi olur, bir şekilde ticaret mi olur, parayla mı çözer, nasıl yaparsa yani savaşa başvurmayacak şekilde, böyle bir güvenlik politikasına başvurmayacak şekilde halletmeye çalışıyor bu konuyu Özbekistan kendince.
Çünkü güvenlik politikasına geri dönerse, yani açıklık ve yeniden yapılanma politikası izleyen bir ülke bu e, güvenlik politikasına dönerse bu sefer Özbek halkı tekrar aynı günleri yaşayacak, aynı sıkıntıları çekecek. Yani bürokrasiden tutun da sosyal hayata kadar pek çok anlamda o kadar büyük zorluklar yaşanıyor ki yani bir Özbek'i çevirip, yani yaşı otuz civarı olan otuz yaş üzeri bir Özbek'i çevirirseniz sorsanız neler eski Özbekistan'da neler çekil, çektiklerini anlatacaktır pek çok anlamda. Yani ekonomik anlamda refah seviyesi gene pek çok değişmeler olmadı. Bazılarının refahı gelişti ama hani ben ekonomiyi demiyorum. Yani bürokratik anlamda, böyle imkanlara ulaşma anlamında, böyle ne bileyim hani işte siyasetten, insan hakları açısından falan pek çok sıkıntılar vardı eski Özbekistan'da. Eski diyorum çünkü Özbekistan'da bu tabir kullanılıyor artık. Eski Özbekistan, yeni Özbekistan diye. Aynı eski Türkiye, yeni Türkiye gibi. Zaten bununla ilgili bir videom vardı. Özbekistan, Türkiye olur mu diye. Bize öykünüyorlar. Hani onlar da aynı şekilde, hani ben burada eşitleme yapmıştım. İşte Kerimov Atatürk, işte ee, Mirziyoyev de Erdoğan şeklinde bir paralellik kurmuştum. Tabii aynı olamaz. Bu, ben buna yüzde yüz aynı demiyorum ama belli benzerlikler kurarak acaba Türk Özbekistan bizim gibi olur mu diye böyle bir video yapmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz isterseniz kanalımdan görüp de. Yani Özbekistan'da böyle bir e, durum söz konusu. Sıfır sorun, işte e, yeniden bir Taliban'la diyalog zemini. Şu an zaten Türkiye'de bir diyalog zemini aramaya başladı. Hani en son işte Erdoğan'ın bir açıklaması olmuştu bir, bir hafta önce falan. İşte bizim görüşümüz Taliban'la şey değil, aynı e, görüşüz, farklı değil tarzında. En son gene Mevlüt Çavuşoğlu da demişti. Biz yani Taliban'a şey ılımlı bakıyoruz tarzında böyle. Yani böyle bir yaklaşımları var yani. Bizim ülkenin de politika açısından Taliban'a zıt bir görüşü yok. Yani bilmiyorum. Şu an ülke, bizim ülkenin ilerleyen politikasını yani ne olur? Ben vakti yani bundan önce videolar çekmiştim ama bundan sonra e, savaş olur mu? Çünkü e, aldığım duyumlara göre aslında artık ortaya da çıktı, duyuma gerek yok. İlk başta duyumdu benim. Ama sonra ortaya çıktı ki Panjşir'de e, Tacikler silahlanıyormuş şu anda. Yani yeniden bir savaş ortamı olur mu? Olursa Türkiye buna destek verir mi? Onu göreceğiz.
Yani ben başta söylüyordum çözüm olarak Afganistan'daki mevzuya bir Güney Türkistan mevzusu olabilir mi acaba? Hani Türkiye orada kalarak Güney Türkistan'daki Kuzey İttifakı'yla, yani Daesh dostum ve çevresindeki milis kuvvetleriyle bir dirsek teması olup da Taliban'ı acaba engelleyebilir mi diye düşündüm ama öyle bir durum olmadı. Hani dostumu dostum Türkiye'den gitti. Oğlu da Türkiye'den gidip orada komuta etti falan ama yani bir, bir dirsek tarz teması olmadı. Herhangi bir İHA SİHA gönderimi olmadı. İşte general gönderimi olmadı oraya bu savaşı yönetecek. İşte dostum olarak gönderdik. Yani dostumu gönderdik. Raşit dostumu general olarak. Yani Türk subaylarını göndermedik. Hani o yüzden e, biz orada herhalde e, şu anda biz Taliban'la bir e, diyalog zemini oluşturacağız. İşte Özbekistan da aynı şeyi düşünüyor. E, artık yani Taliban şu anda e, Afganistan'ın yeni gerçeği oldu. İktidarı bakalım ne zamana kadar sürecek? Yani e, Taciklerin önderliğindeki savaş devam edecek mi? Yani bir savaş ortaya çıkıp da Taliban'a karşı direnecek mi? Bunu göreceğiz ilerleyen günlerde. Yani Özbekistan'la ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Devam eden süreçte yine değerlendirmeler yapacağım bu konuyla ilgili. Ee, Af- sürekli Afganistan'ı işliyorum çünkü gün, gündem sürekli Afganistan olduğu için. Normalde benim bir video akışım vardı. Bir konu bütünlüğüm vardı. Kırgızlar hala aklımda. İşte Kırgız'ın Kırgızların işte kimlik inşa sürecini ele alacağım ama bir türlü fırsat olmuyor. Sırada Doğu Türkistan falan var. Yani bu ara biraz karıştı video şeyim, düzenim. Ama Afganistan meselesine noktayı koyduktan sonra inşallah diğer konulara da tekrar döneceğim. Yani kanal her halükarda devam edecek çünkü Orta Asya'da konular çok, işlenecek çok şey var. Yani beni takip edersiniz etmezsiniz. Siz bileceğiniz, sizin bileceğiniz iş. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.